Merhabalar. Bugün Manav Yem'de üretilmekte olan manav arpa flekeleriyle piyasada satılmakta olan arpa ezmeleri arasındaki farkları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Arpa ezmesi veya arpa fleke hayvan beslemede nişasta kaynağı olarak, enerji kaynağı olarak oldukça önem taşıyan bir ham maddedir. Bizler arpayı bütün olarak almakta, daha sonra elemekte, kuru buharla tavlayıp ezme haline, yani buharla fleke haline getirmekteyiz. Peki piyasada bulunan e, diğer sıradan arpa ezmeleri ile manav arpa fleke arasında ne gibi bir farklar vardır? Şöyle izah etmekte fayda var. Piyasada bulunan arpa ezmeleri ya kuru arpa ezmesi şeklinde üretiliyor, ya sulu arpa ezmesi şeklinde üretilmekte ya da kuru buharla bizdeki olduğu gibi fleke haline getirilmektedir. Buradaki fark şudur. Normal arpa ezmesini tüketen hayvanlarda nişasta herhangi bir şekilde ısı işleme tabi olmadığından dolayı yüzde seksen beş düzeyinde sindirime tabi tutulmaktadır. Peki kuru buharla biz arpayı muamele ettiğimiz zaman ve fleke haline getirdiğimiz zaman ne gibi fark söz konusudur? Burada nişastanın jelatinize hale getirilmesi söz konusu olduğu için sindirilme sayısı yüzde doksan beş yüzde yüz bandına doğru geçmektedir. Bunu şöyle pratik bir örnekle açıklayacak olursak, örneğin biz hamurdan çiğ yufka elde ettik. Bunu bir tükettiğimizi farz edelim. Oldukça midemizin yanacağını hayal edebiliriz. Bir de bu yufkalardan örneğin dört tane çiğ yufkayı gözleme haline ya da lahmacun haline getirdik. Onu tükettiğimiz zaman sadece bizde şişkinlik söz konusu olacaktır. Küçük bir sodayla bu meseleyi geçiştirebileceğiz. Buradaki kuru arpa ezme ile sadece mekanik parçalanmaya tabi olan e, buharla arpa flek haline getirilmiş, pişirilmiş flek arasındaki sindirim farkı budur. yüzde on ile on beş arası bir fark olduğu e, anda kırk kilogramlık bir çuvalda yaklaşık dört ile altı kilogramlık arpanın sindirilmeme durumu söz konusudur normal arpa ezmesinde. Bizler verdiğimiz paranın hakkını hayvanda görmemiz gerekiyorsa bu noktada iki teknoloji arasındaki farkı iyi gözlemlememiz gerekmektedir. Bunların yanında piyasada hepimizin gördüğü üzere ikinci el çuvallara normalde arpa ezmeleri konulmaktadır. İkinci el çuvalların riskleri şöyle sıralayabiliriz. Örneğin şurada görüldüğü üzere delinme ihtimali ya da delik bir çuvalla e, karşılaşabiliyoruz. Ya da burada mesela e, böcek ya da fare dışkılarıyla karşılaşma ihtimalimiz olabiliyor. Burada gördüğümüz üzere herhangi bir şekilde etiketin olmadığını görebiliyoruz. Bu da bizim için nasıl insan gıdasında etikete veya ambalaja biz dikkat ediyorsak, hayvanımıza da verdiğimiz ürünlerde e, ambalaj ve etiket açıklamasına dikkat etmek gerekir. Hani merdiven altı diye tabir edilen yerlerden mutlak surette uzak durmamız gerekir. Bunun sebebi hayvanımızda yaşayacağımız handikaplardan bir tanesi ol- olmasın diye. Bizde ise her bir arpa flake ilk defa sadece sıfır çuvallardan alınır, kullanılır. Logomuz, telefon numaramız her birisi üzerine mevcuttur. Aynı zamanda mutlaka arka tarafta da gördüğümüz üzere her bir arpa flakenin üzerine mutlaka açıklayıcı bir işletme numaramız ve e, etiketimiz bulunmaktadır. Hatta e, kullanıma yönelik de tavsiyeleri üzerinde bulabiliriz. E, bunun yanında arpa ezmeleri ve arpa flekelerde önemli hususlardan bir tanesi çuvaldaki e, miktarın teraziye yansımış olmasıdır. Bizim manav arpa flekelerde kırk kilogram net kilogram e, yazmaktadır. Çuvalları biz tarttığımız zaman çuvalın kendi brüt darası yüz gramdır. En azından soğuk bir arpa flekede kırk bin yüz gramı görmek şarttır. Bizim şu anki terazide tarttığımız zaman kırk bin iki yüz kilogram gözükmektedir. kırk bin iki yüz gram şeklinde. Biliyoruz ki arpa ezmeleri bir kuru ezme olarak, ikincisi sulu ezme olarak, üçüncüsü de kuru buharla fleke olarak üretimi söz konusudur. Biz bugün kuru buharla arpa fleke üretimi yapmaktayız. Bu nedenle kuru e, buharla arpa flekesi yaptığımız zaman e, fire düzeyi en alt seviyededir. Biz buna rağmen yine kırk bin üç yüz gram şeklinde e, sistemden çıkış sağlarız. yirmi dört saat sonra tekrardan kontrol amaçlı tartım yaparız. kırk bin yüz gramı mutlaka görmemiz gerekmektedir. Buna da çok dikkat etmekteyiz. Manav arpa fleke ile piyasadan rastgele almış olduğumuz arpa ezmesi çuvallarını şimdi açıp bir de yakından bakalım. Manav arpa fleke ile piyasada rastgele almış olduğumuz bir ezme arasındaki farkları yakından görecek olursak, manav arpa fleke hektolitresi altmış sekiz ve üzeri olan arpalardan tercih edilir. İki defa çöpsetörden geçirilir. Daha sonra kuru buharla tavlanır. Yaklaşık bir on ile on beş dakika arası e, belirli bir sıcaklığa maruz kalır. Daha sonra rutin bakımları ve değişimleri yapılan valslerin arasından en ince e, hale getirilmek suretiyle ezilir. Yani tabiri caizse beş kuruşluk bir madeni para gibi kağıt haline getirilir ve bu şekilde e, sıfır çuvalların içerisine konulur ve pazara çıkar.
Ayrıca bugün e, gerek Avrupa pazarında gerek Türk pazarında son birkaç yıldan beri arpa fiyatları buğday fiyatlarını ve mısır fiyatlarını geçmiş durumda. Bu da bazı ezme e, firmalarında olsun ya da işte ürünlerinde buğday karışması ya da e, mısır karışması şeklinde şikayetleri duyabiliyoruz. Bu konuda bizim kendimize güvenimiz tamdır. Biz manav arpa flake üretirken e, maliyeti ne olursa olsun sadece arpadan manav arpa flake üretiriz. Fiyatını istemekten e, geri durmayız. Bizim için önemli olan kalitede sürdürülebilirliktir. Manav arpa flake üretimi esnasında sadece kuru buharla üretilir. Biz örneğin Ege bölgesinden bir telefon aldım e, yaklaşık bir yıl önce. Dediler ki arpa flake almak istiyoruz. Sizde fiyat kaç para? Örneğin dedim ben e, yetmiş T L. Dediler ki bizim burada altmış T L. Dedim ki arpa aynı arpa. on T L fark olmaması gerekiyor. E, dediler gerçekten öyle. Peki dedim ki bir numune gönderebilir misiniz? Numune geldi. Ben onun e, işte elemesini yaptık. Belirli işte aşamalardan geçirdik ve kül oranının yüksek olduğunu gördük. Ham kül oranının. Bu kül nereden geliyor diye tekrar telefon ettim. E, oradaki arkadaşlar dedi ki bunun içerisinde sekiz yüz kilogram arpa var, yüz elli kilogram mermer tozu var, elli kilogram da tuz var şeklinde bir açıklama geldi. Tabii biz bunu duyunca hem şok olduk hem de sektörümüz adına üzüldük. Bu konularda kesinlikle e, disiplinli firmalarla çalışmakta fayda var. Arpa flake bugün çıplak arpanın üstüne belirli bir maliyet konulmaktadır. Eğer arpa fiyatları yükseldiği halde ezme fiyatları yukarı doğru çıkmıyorsa orada bir soru işareti koymakta fayda vardır. Biz manav arpa flake ile sıradan aldığımız bir ezme arasındaki farkı sizlere yakından izah etmek istiyorum. Manav arpa flake'nin gözüktüğü şekliyle tamamen arpalar pul pul para haline getirilmiş gibi gözükmektedir. beş kuruş para şeklinde herhangi bir şekilde içinde yabancı cisim bulunmamaktadır. Sadece salt bir şekilde arpadan ihtiva etmektedir. Piyasadan almış olduğumuz sıradan arpa ezmesinde ise yakından baktığımızda oldukça kılçıklarının içerisinde olduğu, cılız arpaların e, gözüktüğü, ezilmemiş olan arpalar ve hızlı bir şekilde işlemden geçirildiğini görmekteyiz. Aynı zamanda yani yaklaşık yüzde beş on diyebileceğimiz şekilde bir buğday kısımlarına rastlamaktayız. Buradan daha da yakın baktığımız zaman evet, burada da gözle görülebilir bir şekilde bariz fark vardır. Ben sizlere ikisini de şöyle yan yana getirecek olursam Sektörde olmayan ya da bizi izleyen, hayvancılık yapmamış olan izleyicilerimiz dahi gözle görüldüğü üzere size göre sol taraftaki manav arpa flake, sağ taraftaki sıradan arpa ezmesi olmaktadır. Bariz bir işlem farkında olduğu açıkça görülmektedir. Son yıllarda e, yemlerin haricinde oldukça sık kullanılmaya başlanan arpa mısır ezmesi ya da arpa mısır flekeleri şeklinde bir sektör doğmaktadır, doğmuştur. Bu noktada yeme verdiğimiz önem kadar arpa ya da mısır ezmesine ya da arpa ya da mısır flekelerine de aynı e, dikkati göstermekte fayda vardır. Sizler bu işi para kazanmak için yapıyorsanız paranızın verildiği yerlere oldukça dikkat etmekte fayda vardır. Kaliteli bir hayvan besleme için manav yemin yemlerini ve de manav arpa flekeyi tercih edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. E, paylaştığımız videoları beğenip alt tarafa yorumlar yazabilirsiniz. Bizlere iletişim adreslerimizden ve telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.